Merhaba güzellikler ve arada bir dosya izleyen yakışıklı beyefendiler. Övünmek gibi olmasın ama 30'lu yaşlarımda 60 yaşında sahip olacağımı düşündüğüm şeylere şimdiden sahip. Mesela hafıza kaybı, kronik bel ağrısı, diz ağrısı, bilek ağrısı. Hafıza kaybı demiş miydim? Tavuk gibi erkenden uyuyakalmak, %80 unuttuğum kelime dağarcığı, saç dökülmesi, kırışıklık. Bir de bir şey daha vardı. Hafıza kaybı demiş miydim? Neyse, umarım erken yaşta hiçbiriniz bu lükslere erişmezsiniz. <laughs> Şaka bir yana kaybettiklerim videosunu çektikten sonra elbette kazandıklarım videosu da çekmem gerekiyordu. Doğumdan sonra hayatıma giren parayla satın alamayacak 20 kazanımdan bahsetmek istiyorum şimdi size. Gelin İrem kimliğinden sıyrılıp Dehan'ın annesi olarak bu zorlu ama büyülü macerada neler kazandığımı birlikte görelim. Bakalım sizin de kazandığınız var mı? Yorumlarda buluşalım. Birinci olarak pilates eğlencesi. Ben uzun yıllar boyunca fitness yaptıktan sonra, hatta bodybuilding yaptıktan sonra hamilelikte yaptığım en mantıklı seçeneklerden bir tanesi doğum öncesi pilates. O yüzden fitness'a geçmek yerine pilatesle devam etmeye karar verdim. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda kendime bakmadığımdan bahseden bir takipçimin yorumunu cevaplamıştım. Hala aynı kişinin yorumunu cevaplıyorum. <laughs> Bu yüzden de spora başlamaya mecbur kaldım.
Yalan söyleme Dehan Omma. Aslında motivasyon kazandın, çok da güzel, hoş oldu. Daha çok sert eleştiri almalısın.
Bu da ne? Dış ses neyin nesi? <laughs> Neyse, devam edelim. 2. Çoklu görev gücü. Mesela Dehan'ı yedirirken aynı zamanda altyazılı hiç ses açmadan dizi izleyip bir yandan da annemle konuşabiliyorum. Yani hepsini aynı anda yapabildiğim gibi şu anda da bir yandan kıyafetlerini katlayıp bir yandan da size laf yetiştiriyorum diyebiliriz. <laughs> Hepsini aynı anda nasıl yaptığıma bazen şaşırıyorum. Her zaman şey diyordum, hem makyaj yapıp hem konuşan insanlar bunu nasıl yapıyor diyordum ama bu bir yetenekmiş. 3. Koreli eş farkındalığı. Kocamın 8-9 ay gemide olmasının aslında ne kadar büyük bir avantaj olduğunu fark ettim. <laughs> Yokluğu çok zor geliyor olsa da kendi başıma her şeyin üstesinden gelebiliyor olmak beni daha güçlü hissettiriyor.
Şişt, çaktırma, kimse dağıttığın evi görmediği için keyfin de yerinde.
O da doğru. Devam edelim. 4. Duygusal algı gelişimi. Bu öyle bir şey ki 10 kilometre öteden Dehan'ın bezinin doluluk oranını algılayabiliyorum. Çok garip. Hiçbir şey olmasa bile <laughs> yaparak köpek gibi koklayarak tespit ediyorum. <laughs> Bazen sadece suratına bakarak bile çiş mi yapıyor, kaka mı yapıyor tahmin edebiliyor olmak ve bunun doğru çıkması insanı şaşırtmıyor değil. 5. Hafıza şampiyonluğu. Beynim artık sadece Dehan'ın çıkardığı seslerin ne anlama geldiği, acıktı mı, uyku saatleri, sevdiği hayvanlar, sevdiği yemekler, sevdiği kitaplar, bunları böyle anlıyor olmak çok güzel bir kazanım diye düşünüyorum.
Diğer her şey için telefon notları var.
Doğru, haklısın işte. 6. Zaman yönetim sihirbazlığı. 5 dakikada duş alıp hazırlanıp arkasından evin bir kısmını toplayıp yemeği ocağa koyabilen bir robot olabilmek. Şükür anam var da çamaşır bulaşık derdim yok. Allah razı olsun. Böyle şeylere çok Destek oluyor. Hakkın ödenmez anam. Sen annem. Seni seviyorum. İyi ki varsın. Gitme ne olur. Arada kavga etsek de gitme yani. 7. Yeni bir gardırop stili. Lekeli, bir hafta boyunca yıkanmamış, hızlı ve erişime dayanıklı anne şıklığı adı verdiğim yepyeni bir moda anlayışı gelişti. Genelde Korelilerin %90'ının giyim tarzı diyebiliriz. Ben de mesela kışın yalın ayak terlikle sokağa çıkabiliyorum. 8. Sınırsız kapasite. Yani kalbimin kocaman bir gemiyi yöneten biricik eşimin, her daim arkamda olan annemin, kardeşimin dışında kimseyi daha fazla sevemem diye düşünürken minnacık, şu kadarcık bir çocuğa karşı böyle hepsinden daha büyük, hepsinden daha duygulu kalbime bunları sığdırabilme yeteneği. Keşke benim olsun küçük inek.
Bir de kızın olmasın mı be İrem?
Olsun tabii de hani benim bir kocam yok ya biliyorsun. Ben Meryem Anamıyım. Kocam yok. Kızımı leylekler mi getirsin? 9. Hayatın öncelik listesi. Hayatta gerçekten neyin önemli olduğunu artık kimsenin fikrine ihtiyaç duymadan kendim bilebiliyorum.
Pilates değil Dehan'ın kahkahası.
Doğru dedin. En büyük ihtiyacım Dehan'ın sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde büyüdüğünü görmek. 10. Kendime güven. İnsanların kendine bakmıyorsun. Memede çocuk mu uyutulur? Kucağa çok alıştırmışsın. Her istediğini yaparsan öyle olur, böyle olur, şöyle olur. Dırdırına rağmen bir canlıyı yetiştirmenin getirdiği özgüven ve güç, her şeyin en iyisini bilen insanlara karşı ayakta durabilme yeteneği. Gerçekten harika bir güven ve tatmin duygusu sağlıyor. 11. Annemle yeni ilişkiler. Annemle şimdiye kadarki kurduğumuzdan daha derin bir ilişki kurduğumuzu söyleyebilirim. Daha anlayışlı bir bağ geliştiriyoruz. Ama Kore'de tek başıma olsam ne yapardım hiçbir fikrim yok. Anneciğim iyi ki varsın.
Yalnız annenin zamanında ettiği beddualar arasında kendin gibi bir çocuk doğurursun da görürsün neler çektiğimi dedikten sonra birken iki olduğunuz beben ve sesin dertlerinle uğraşmak zorunda kalmasını unutmayalım.
<laughs> Haklısın dış ses. Ya da iç ses, bilmiyorum artık, her neyse. Annem, ay bu ne böyle darma duman ettim. Annem kendi kaşındı. Her zaman diyorum evrene gönderdiği mesajlara dikkat et diye yani. Sonuçta o ağzından çıkan laflar dönüyor dolaşıyor bir yerde gene seni buluyor. <laughs> 12. Yüksek empati. Sokakta ağlayan her çocuğun, işte böyle mızmızlanan her annenin halinden anlamak. Önceden olsa sanırım sustur şu çocuğu falan diye böyle göz devirirdim ama şimdilerde sadece muhtemelen kendim de yaşarım korkusuyla daha böyle ağlamadan, çocuğu çok üzmeden umarım çözer mevzuyu diye kafamın içine geçiriyorum yani. Kendimi böyle şeyler düşünürken buluyorum. Empati önemli bir şey. Yani normalde empati yeteneğim vardı, yok diyemem ama bir anneyle çocuk arasında empati kuramıyordum. Şu an daha çok kuruyorum. 13. Yeniden keşfedilen bir dünya. Dehan'ın gözünden basit şeylere tekrar hayran olabilmek. Yani uçan bir kuşa sevinip akan bir suya ayaklarımı soktuğumda ne hissediyorum diye düşünüp onun yediği bir şeyde yüzünün aldığı mutluluğu görüp ne hissediyor diye merak ediyorum falan. Ne bileyim, seviniyorum ya. Kendim zamanında sahip olamadığım oyuncaklara şimdi Dehan sahip olduğu için mesela bazen onunla oynuyorum. Çok eğlenceli geliyor. Bence güzel bir kazanç. Neden olmasın? Ben de oynayabilirim yani.
14. Eşsiz takım oyunu. Eşimin uzakta olmasına rağmen mesafelerle mücadele etme konusunda birbirimize olan güvenimizin biraz daha sonsuz olması diyebilirim. Bazen evin bir eksiği olduğu zaman 8000-9000 kilometre öteden bize bunu kargoyla yollayabilmesi, ansızın işte kameradan Dehan'a seslenmesi, yanımızdaymış gibi hissettirmesi, gemide olmasam bile benim onun yanındaymış hissettirebilmek için çaba sarf etmem. Yani üzücü bir kazanç da olsa gerçekten kazanç olarak görüyorum ben bunu.
Yanında olsa kesin kavga ederdiniz, sus sus.
İş, bunu duymamaları gerekirdi. Yersiz konuşma. Tamam, devam edelim. 15. Kanal kankaları. <laughs> Yeni dostluklar.
Onlar da kim?
İşte şu an bizi izleyenler işte.
Kimden bahsediyorsun?
Sizsiniz güzellikler. Yani aranızda beni desteklediğini bildiğim, uzakta bile yanımda hissettirenler, yaşadığı zorlukları uzaktan bile paylaşıp işte birbirimize destek olmamızı sağlayabilenler, o koca yürekli insanlar. İyi ki varsınız. Benim için gerçekten iyi ki dediğim kazançlardan siz ve burada sizin gibi tanıştığım Koreli diğer anneler, Türk diğer anneler iyi ki varsınız. 16. Yeni bir benle tanışmak. Eski kimliğimin yanına Dehan'ın annesi adı da böyle çok daha güçlü, çok daha sabırlı, neşeli, yepyeni bir karakter eklemek gibi. Sizce de güzel bir kazanç değil mi yani? Öyle olduğunu <laughs> umuyorum. 17. Daha da önemlisi minik bir kahraman. Her uyandığında oturup benim gelmemi bekleyen, bazen kamerayı babası zannedip <laughs> kameraya el sallayıp baba baba diyen, koştur koştur elimi tutmak için işte can atan, peşimden gelen, kendi kendine ilk duyduğu kelimeyi böyle tekrar etmesi, flüt çalmaya çalışması, işte kitapları ters çevirip tutması, sıfırdan bir hayatı benimle birlikte öğrenen, geçiren, düştüğünde yüreğimin ağzıma geldiği, güldüğünde ağzımın kulaklarıma gittiği, işte böyle portakal bir prens yani. Ne bileyim, seni kazanmak dünyanın en güzel hediyesi anneciğim. İnşallah ileride bu videoları izlersin. Diğerleri izlemese de olur, sen yeter ki izle. 18. Plan, program, düzen. Her zaman gelişi güzel, işte akışına ayak uydurarak yaşayan bir kimliğim vardı. Bu kimliğimin yanına şimdi daha Dehan doğmadan alınacak eşyalardan tut, doğduğu andan itibaren emdiği işte sütten uyuduğu saate kadar her şey böyle tek tek 6 ay boyunca saniyesi saniyesine yazan, ek gıdaya geçtiğinde yediklerine karşı alerjisi olacak mı, yiyebilecekleri neler, bu yeni tatlara işte nasıl yemekler yapabilirim, yeni eklediğim ürünlerden neler neler üretebilirim. Bunların hepsini bir ay boyunca işte ne yapacağım diye önceden, bir ay önceden 5 aylık yemeye başladıysa 6. ayında yiyeceklerini tek tek böyle sırayla bir düzene oturtup listeler halinde düzenleyen, her şeyi planlı programlı yapmanın getirdiği Rahatlığa sonunda erişen ben bu edinimden çok mutluyum. Yani böyle bir disiplin kazandığım için kendimi gerçekten mutlu hissediyorum. Mesela son birinde maratona katılacağız diye yürüyüş yapıyoruz. Ya da ben şu an her sabah aynı yüz masajını yaparak kendime farklı bir edinim kazanıyorum. Bunların hepsini Dehan sayesinde kazandım. Çünkü önceden planlı programlı bir insan değildim. Bir şeyi bir gün yaptıysam ikinci gün yapmasam da olurdu. Şu an bir şeyi bir gün yaptıysam onu bir ömür boyunca yapabileceğime dair öyle bir güvenim de var. Özgüvenim de oturdu. Her şeyi planlı programlı yapmanın rahatlığına sonunda eriştim diyebiliriz. Bu sayede işte ne yedireceğim, ne zaman uyutacağım, neyle oynatacağım derdi ortadan kalkmamış da olsa beni biraz daha böyle düzene oturtup her şeyi daha kolaylaştırdı diyebiliriz.
Annelik sana hiçbir kitabın öğretemeyeceği şeyleri öğretti bence.
Aynen öyle tatlım. Yani kaosun ortasında bile boş ver diyebilme olgunluğu kazanmak gerçekten kolay değil. 19. Tek elle iş yapabilme yeteneği kazandım. Çünkü diğer elimde koala gibi vücuduma yapışmış bir Dehan oluyor. Bu yüzden bazen bir iş yaparken bir şeyleri hep tek elimle halletmek zorunda kalıyorum. Ya da uyuyorsa hiç ses çıkarmadan işleri çözebilmek gerçekten çok önemli. Son olarak da geleceğe karşı önsezi. Bu çorabın teki nerede ya? Burada çorabın tekini gerçekten bulamadım. Dehan'ın ne zaman acıkacağını ilk defa göğüslerim daha o ağlamadan süt fışkırttığında öğrenmiştim. Şimdi de koşup ne zaman yataktan yuvarlanacağını daha adım atmadan hissedebiliyorum. Ya da uyurken uyanmasına saniyeler kaldığını hissedebiliyorum. Uykuya dalışını, tuvaletinin geleceği zamanı, vücudumun her yerine bulaşmış bir kaka ile soğukkanlı becerisi kazandığımda geleceğe karşı ileride çok işe yarayacağını en başından anlamıştım.
Abartma, Dehan sadece 2 kere öyle kaka içinde kaldı. Bir kere bile yüzüne işemedi ya da sıçmadı. Diğer annelerin böyle anıları varmış, unutma.
Yani haklısın. Tüm bu anlar yaşanılan zorluklara ve işte kazanımlara rağmen ilk dediğim anlarla dolu bir hatıra defteri gibi.
Ve bu kanalda tüm bu anıları kaydetme şansı.
Ya kısacası biliyorum hamileyken ya da doğumdan sonra kaybettiklerimiz çok fazla oldu. Deliksiz uykular, çatlaksız kalçalar, belki biraz daha ince bir bel. Ama bu kazançları da parayla satın alamayacak kadar değerli diyebilir miyiz? Benden asla anne olmaz derken bile herkesin onayını almış bir anne haline gelmeyi başaran ben bugün burada olmaktan çok gururlu. Peki sen sevgili anneciğim, benim gibi kronik bel ağrısı, hafıza kaybı kazanmış olsam bile gerçekten ne kazandın? Hemen yorumlara yaz. En çok kazanan anneleri görelim. Eğer bu video sana yalnız değilsin dedirttiyse like'a basmayı, beni takip etmeyi unutma. Hep birlikte Kaybeden Anneler Kulübü'nün en güçlü kazanan üyeleri olalım. Bu arada herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı, ayrıca en sevdiğim bayram olan diğer bir şeyi de kutlamak istiyorum. Happy Halloween! Haftaya Salı Türkiye saatiyle akşam saat 6'da görüşmek dileğiyle. Bay bay. Bu arada bunları katladım. <laughs> Çaktırmadım ama bir yandan da katladım. Görüşürüz.
태어나 여기 있다. 태어나 여기 왔다. 엄마는 터키 사람, 아빠는 국민이다. 우리 스토리가 어떻게 시작했다. 태어나 태어나 안에 baba Koreli bizim story'miz nasıl başladı acaba? 구독하고 매주 화요일에 만납시다. Takip edip her salı buluşmaya 우리의 모든 순간 함께 합시다.